Kırmızı takım dokuz, mavi takım yedi. Sercan, Merve, rakipleri Yaman ve Yağmur. Hazır. Mavi takım bir an önce farkı bire düşürmek istiyor.
Bravo Yağmur, at arayı.
Yağmur, Merve süratle. Şimdi yan yana geçişlerini yaptılar. Sondaki engeli de unutmamaları gerekiyor. İlk oyunda Seda Nefis'i unutmuşlardı. Yağmur öne geçti. Yağmur. Merve de geliyor.
Dokunma. Abi dokunma.
Çok canım acıyor.
Bir dakika.
Erman abi.
Sakin ol, nefes al. Yağmur, nefes al. Nefes al burnundan.
Duydun mu? Çok kötü.
Erman abiye cevap verir misin?
Ver elini, ver elini, ver elini gel.
Bakacak şimdi, tamam. Bir, bir dayan.
Orası Erman abi.
Tamam, ben kaydıracağım. Siz kaldırın. Yağmur sakin. Kaydırıyorum. Hop, tamam.
Sarayım mı sarayım mı? Bir, iki, üç. Sakin ol Yağmur, sakin ol. Olur mu? Sakin ol. Hoca var yanında, doktor var. Sakin lütfen. İyi şeyler. Hadi canım benim. Aç abi.
Morardı mı? Morarma falan yok şu an. Abi ayak ileği çok büyük. Bütün yük oradan. Ben çok olsun ayağımda.
Hissettim çünkü çok yani hissettim çok.
Yüzünü bir silelim.
Aa, içte de var Erman abi. Ah.
Şurada var mı?
İki tarafta.
Şunda az önce var diyordun, şimdi yok mu?
Hayır var. İçte de var.
Tamam.
Ah. Erman abi.
Makas lazım mı hocam?
Bunu daha önce kırdım. Aynı hissiyat o. <laughs> Çok net hissettim. Aynı şeyi hissettim.
Canım anladım da yani neyse tamam. Tamam, film çekeceğiz. İki tane kemiğimiz var burada, ana kemikler. Onlara bakacağız şimdi filmlerine. Tamam ama yani bir e, intihar dalışı gibi o kadar sert geldin ki.
Evet.
Yani yağmurda da zaten zemin sertleşiyor biliyorsun.
İnene kadar bir şey yoktu. İnerken zaten. İzlersen görürsün. Böyle döndü ayağım.
Sevgili seyirciler, Yağmur sakatlığının ardından doktorumuz tarafından hızla tedaviye alındı. Geçmiş olsun diliyoruz ve durumunu tabii ki merakla öğrenmeyi bekliyoruz. Yağmur'un yerine takım arkadaşı Aysu oyuna dahil oldu ve kaldığımız yerden devam edeceğiz. Merve, Aysu hazır.
Bas Merve bas!
Harikasın Merve!
Merve, haydi Merve, haydi.
Çok iyi Merve, çok iyi, kafayı eğ.
Bayraklar kalktı ve Yaman Sercan mücadeleye başladı.
Hadi Seco, hadi Seco. Bayrak diğer tarafta mı? Bayrak mavi
Bas Seco! Bas Sadıç, bas!
Yok, hiçbir şey yok.
Yaman geçti, Sercan geçti. Yaman önde, Sercan, Yaman. Burada tıkandılar, yol vermediler. Şimdi Sercan geçti, Yaman çıktı. Yaman önde.
Öne düşmesin yeter. Öne düştü mü değiyor, düşmüyor, tahtaya değiyor.
Sercan Yıldırım aradaki farkı kapatabilecek mi? Yaman kontrollü inmesi lazım. Arkadaşları da kayma diyor artık.
Hadi Seco seri biraz.
Sercan işte
Atla atla.
daha dikkatli indi Sercan. Mavi takım atışlara başladı. Aynı yöne atarak başladı Aysu Yaman ikilisi. Merve, Sercan geldi. Kırmızı takımın atışlara başladı. Merve Sercan düşürerek başladı. Aysu da düşürdü.
Merve devam et kızım, devam et.
Merve, Sercan. Sercan kaçırdı. Yaman'la Aysu aynı yere atıyorlar. Yani dolayısıyla birazcık daha isabetli ve hızlı olmaları lazım. Aynı atışları yapacakları koskocaman bir engel daha onları bekliyor olacak. Şöyle bir bakıyorum kırmızı takıma. Merve. Şimdi bir tane düşürdü Sercan. Düşürdü. Sercan'ın kendi bölümünde dört topu kaldı sadece. Yaman. Yaman'dan iyi bir atış. Aysu. Az kalsın düşüyordu. Aysu üç kaldı mavi takımın. Merve atabileceği kadar atması lazım. Sercan yardıma gelecek birazdan. üçe üçler. Sercan sanki iki kişiye karşı yarışır gibi atıyor. Bir. Aysu düşürdü. ikiye birler. Yaman az farkla kaçırdı. Sercan bir atıştan yaparsa Merve'ye yardıma gelecek. Bu arada Merve'nin de dört tane kaldı. Yaman hemen arkasını döndü. Sercan tamamladı. Üç tane kaldı kırmızı takımın. Aysu bir an önce düşürüp diğer tarafa başlaması lazım. Yaman ona büyük iş düşüyor burada. Şimdi düşürdü Yaman. Kırmızının iki kaldı. Bir kaldı. Kırmızı takım tamamladı. Sembolü atacaklar. Aysu, Sercan. Sercan attı. Merve Sercan kazandı. ona yedi oldu skor.